Yeni izlemeye başladığı bir filmi belirli bir süre izleyen Bensu, filmin yarısının bitmesine 50 dakika kala bir mola vermiştir. Bensu, moladan sonra filmin geri kalanının bir kısmını daha izlemiş ve filmin bitmesine 60 dakika kaldığını görmüştür. Buna göre Bensu'nun bu filmi moladan sonraki izleme süresi, moladan önceki izleme süresinden kaç dakika fazladır diye sormuş bizlere. Şimdi arkadaşlar filmin tamamını şu şekilde gösterirsem ben, filmin başlangıç kısmını burası kabul edelim, bitiş kısmını burası olsun. Filmin yarısını da şurası kabul edelim. Bensu filmin bir kısmını izliyor ve mola veriyor. Şuraya kadar izlesin, buraya kadar x dakika izlemiş olsun. Bundan sonra filmin yarısının bitmesine 50 dakika kaldığını görüyor. Yani o zaman şurasının 50 dakika olduğunu söyleyebiliriz. Ben buradan yola çıkarak filmin yarısının x artı 50 dakika olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Daha sonra Bensu mola verdikten sonra filmin bir kısmını daha izliyor ve filmin bitmesine 60 dakika kaldığını görüyor. O zaman şurasının 60 dakika olduğunu göreceğim. Ben biliyorum ki filmin yarısı x artı 50 dakikaydı. O zaman diğer yarısı da x artı 50 dakikadır. O zaman şuraya kalan süre x eksi 10 dakika olacak ki topladığımda x artı 50'yi bana versin. Ben şöyle söyleyebilirim o zaman. Bensu moladan önce ne kadar izlemişti? X dakika izlemişti. Moladan önce burasını izlemişti. X dakika. Moladan sonra ne kadar izlemişti? Yazalım onu da. Moladan sonra. Moladan sonra da şurasını izliyor. 50 dakika buradan, x eksi 10 dakika da buradan. Toplamda x artı 40 dakika yapıyor. Bize ne sormuştu? Moladan önceki izleme süresinden kaç dakika fazladır? 40 dakika fazla olduğunu görmüş oluyoruz.